Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Önemli bir hafta sonuydu çünkü WBC ağır siklet ünvan karşılaşması vardı. Tyson The Gypsy King Fury kariyerinde üçüncü kez eski dostu, eski rakibi Derek Wo Chisora ile karşı karşıya geldi. Bu karşılaşmanın detaylarını sizlere aktaracağım. Az önce web sayfamızda bu karşılaşmanın tüm detaylarını zaten paylaştım. Öncelikle karşılaşmanın detaylarını aktarıyorum. Daha sonra karşılaşma sonrasında neler yaşandı, ne tür açıklamalar yapıldı onları sizlere aktaracağım. Tabii ki herkesin en çok merak ettiği konu ki bununla ilgili çok fazla mesaj var, yorum da geldi. Tyson Fury ve Alexander Usyk arasında geçen diyalog en çok hayranların bilmek istediği detaylar arasında. Öncelikle karşılaşmanın detaylarını sizlere aktaracağım. Neler yaşandı bu karşılaşmada? Daha sonra da tarafların açıklamalarını, en sona da kendi yorumlarımı eklemek istiyorum. Tyson Fury 10. roundda Derek Chisora'yı durdurdu. WBC Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Tyson Fury dün gece kariyerinde 3. kez karşılaştığı Derek Chisora'yı 10. roundda durdurarak WBC unvanını ve yenilgisizliğini de korumayı başardı. Karşılaşma Top Rank ve Frank Warren Queensberry Boxing tarafından organize edildi ve Londra Tottenham Hotspur Arena'da 60 bin hayranın önünde sahnelendi. BT Sport Box Office tarafından canlı yayınlandı. Karşılaşma Türkiye'de de S Sport Plus tarafından servis edildi. Bu arada S Sport Plus'a da teşekkürler ediyoruz hayranlara. Böyle bir karşılaşmanın yayınını yaptıkları için kendilerinden çok daha fazla bir uğraşta bekliyoruz. Çok daha fazla karşılaşmaları da göstermelerini, yayınlamalarını bekliyoruz. Aynı kartta bir başka ağır siklet gösterisi de Daniel Dubois da bildiğiniz gibi WBA Regular ağır siklet unvanını ilk kez Güney Afrikalı Kevin Lerena'ya karşı korumaya çalıştı ve 3. roundda durdurarak unvanını da korudu. Gecenin maçında WBC Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Tyson The Gypsy King Fury tamamen tek taraflı bir karşılaşmada Derek Wo Chisora'yı durdurmayı başararak hem ünvanını hem de yenilgisizliğini korumuş oldu. Karşılaşmanın ilk roundunda Chisora şampiyon Fury'ye üstünlük sağlamayı başardı ancak Fury sarılmalar ve tüm ağırlığını Chisora'nın üzerine vererek onu yıpratmaya başladı. Karşılaşma bokstan çok güreşmeye dönüştü. Bu bana ait bir tabir değil. Dışarıdaki basın bunu bu şekilde yazdı. Zaten insanlar, değerli arkadaşlar, şuraya bir nokta koymak istiyorum.
Bir kere her şeyi olduğu gibi kabul etmemiz gerekir. Tyson Fury bunları yaptı mı? Yaptı. Sarılmalar. Bu onun stili. Şimdi hakem de buna pek fazla bir müdahalede bulunmadı. Birçok hayranlardan da hakemin bu müdahalede bulunmamaları tepki de çekti. Hatta bu hakemin bu şekilde şampiyonluk maçlarında hakem olamayacağı yönünde de birçok açıklamalar yapıldı. O nedenle bir şeyi doğrusuyla yanlışıyla kabul etmemiz gerekiyor. Şimdi birazdan açıklamalara geçeceğim. Hemen onu da söyleyeyim. Şimdi bunlar boksör, bunlar insan. Bunların kendine has stilleri var. Mesela Alexander Usyk'le Joe Joyce'la sert tartışmalar yaptı Tyson Fury. Bu bir kere tribünlere oynamaydı. En sonunda da el sıkıştılar. Yani bunlar birbirleriyle böyle WhatsApp'ta falan sürekli mesajlarda veya telefonda birbirleriyle konuşan insanlar. O nedenle yorumlarda birbirinizle böyle tartışmaya, birbirinizi böyle rencide edecek açıklamalar yapmaktan lütfen uzak durun. Benim burada sizlere açıkladığım, aktardığım haberler de bana ait değil. Birçoğu yurt dışında neler yazılıyor onları derleyip sizlere aktarıyorum. O nedenle doğruyu görmek için, doğruyu bilmek için eğrisiyle doğrusuyla bir şeyleri tartışmamız gerekir. Evet, Tyson Fury yetenekli bir boksör. Hatalar oldu mu burada? Hatalar oldu. Kural dışı vuruşlar oldu mu? Tutma anlarında vuruşlar oldu mu? Oldu. Dirsekler devreye girdi mi? Girdi. Bunların hepsi göründü ve hakem de buna bir müdahalede bulunmadı değerli arkadaşlar. O nedenle lütfen yorumlarda bana ve birbirlerinize karşı, hani Türkçe'de vardır ya cemkirme, o tarz şeylere girmemenizi ben özellikle rica ediyorum. İkinci roundda Fury en sert ve etkili isabetlerini yapmaya başladı. Üçüncü roundun ilk 20. saniyesinde Fury rakibi Chisora'nın çenesine sert sağını isabet ettirerek rakibinin ilk kez canını yaktı. Bu üçüncü roundda oldu. Bunu zaten Radio Rahim'le mülakatta da Derek Chisora söyledi aslında, maçın kırılma anının 3. round olduğunu söyledi. Round'un ortalarına doğru Fury'den gelen sert sol uppercut Chisora'nın tüm dikkatini dağıttı. 4. roundda Fury ayağını gaz pedalından çekmeyi tercih etti. Aslında her ikisinde de bir duraklama oldu 4. roundda. 4. roundda çok fazla sarılma, tutma ve çullanma göründü.
Ring hakemi Victor Loughlin daha küçük boyutlarıyla tarafları ayırmakta zorluklar yaşadı. Ancak Chisora tüm sarılma ve çullanmalar karşısında yine de iyi iş çıkarttı dedi haberde. 5. roundda Fury bir müddet ters gard dövüşmeyi tercih etti. Roundun ortalarında Fury sert sağıyla Chisora'nın çenesine isabet ettirdi ve rakibini adeta şaşkına uğrattı. Roundun son saniyelerinde Fury sarılarak ve çullanarak rakibini yıpratmaya devam etti. 6. ve 7. roundlarda Fury büyük cüssesine rağmen oldukça hareketli ve etkili isabetler yaptı. Kısa ve sert sol aparkatını yine isabet ettirdi. 7. round sonunda Fury yeniden gard değiştirdi ve yine oldukça iyi iş çıkardı. Chisora'nın sert saldırısı, her yaptığı sert saldırı Fury'nin sarılmaları ve çullanmasıyla sonuçlandı. Tutmalarıyla sonuçlandı. Chisora 7. roundda çok fazla yumruk attı ama roundu kazanmak için bunlar yeterli olmadı. 9. roundda Fury gerçekten maçı bitirmek için çıkmıştı. Bu amaçla çıktı. Sert isabetler yaptı. Round'un son saniyelerinde isabet alan Chisora geriye doğru birkaç adım atıp iplere yaslanmak zorunda kaldı. 9. round'un son dakikasında Fury rakibi Chisora'nın ağzından kan gelmesine neden oldu. Kanama başlamıştı çünkü. Aynı anda Chisora'nın sağ göz etrafında da şişme meydana geldi. Chisora'nın köşesinden tepki gelmeyince ring hakemi maçı durdurmayı çok düşündü. Dikkat ediyorsanız birkaç kez son roundlara 8, 9. roundda öyle tahmin ediyorum. Chisora'nın omuzundan tutmaya çalıştı. Sürekli ona yöneldi hakem. Dikkat ettiyseniz. Chisora acımasızca cezalandırılıyordu tabii ki bu aralarda. Chisora maçın en başından beridir bütün yüreğini ortaya koydu. Ancak maç boyunca tamamen silahsız ve savunmasız kaldı. Ring hakemi Chisora'ya daha fazla yumruk atması için uyarılarda bulundu. Ama sonunda hakem geç de olsa bu maçı bitiren işaretini yapmak zorunda kaldı. Aslında hakemin 8. roundda, hani yorumlara da bakıyorum haberleri sizlere aktarırken birçok hayran da bunu bu şekilde yazmış. Bizde de vardı bu tarz yorumlar. 8. roundda aslında hakemin bu maçı durdurması gerekirdi diye çok fazla yorum gözüme ilişti. Ve hakem de aslında, şimdi biz hakemleri burada suçluyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar şampiyonluk maçları. Birazdan Chisora'nın açıklamaları da var zaten hakemin bu yapmış olduğu kararla ilgili. Hakemler de bazen panik yapabiliyorlar. Bazen işte hani o mental güç dediğimiz olay bu hakemler için de aynı şekilde geçerli. Ve bazen bu kararlarını geciktirebiliyorlar. Dolayısıyla bu da bir insanın hayatına mal olabilir. Chisora sonuçta köşesine yenik bir adam olarak gitti. Çünkü daha fazla yumruk atmasını istedi. Fakat Chisora'dan herhangi bir şekilde bir karşılık yoktu ve maçı bitiren işaretini yaptı. Tyson Fury karşılaşma sonrasında harika bir sportmenlik gösterdi. Hemen rakibinin köşesine gitti ve Chisora'ya sarılarak ve öperek ona destek olmaya çalıştı. Gecenin bir başka ağır siklet gösterisi de WBA Regular Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Daniel Dubois ve Kevin Lerena arasında oldu değerli arkadaşlar. WBA Regular Ağır Siklet Dünya Şampiyonu Daniel Dynamite Dubois ilk kez WBA unvanını korumak için Güney Afrikalı IBO kıtalar arası dünya şampiyonu, bu çocuğun ünvanı, Kevin Lerena'yı kariyerinde ilk kez durdurarak ünvanını korumayı başardı. Karşılaşmanın birinci raundunda Lerena şampiyon Dubois'u sert soluyla düşürmeyi başardı. Hemen devamında Dubois isabet almadan dizinde oluşan sakatlanmayla kendi kendine ikinci kez knockdown oldu. Round'un sonlarına doğru sert kombine yumrukların atıldığı anda Dubois üçüncü kez düştü. İkinci roundda Lerena zorlukla ancak bir yumruk atabildi. Bu da tecrübe. Yani rakibiniz zaten sıkıntılı. Rakipte bazı sorunlar var. Yaralandı veya sakatlandı. Sonuçta birinci rounddaki adımlarını görüyorsunuzdur. Görmüşsünüzdür büyük muhtemel Daniel Dubois'un. Ama bunun üzerine gidemedi ikinci roundda. Sadece bir yumruk atabildi ve dolayısıyla bu roundu da Daniel Dubois aldı. Karşılaşmanın 3. roundunda Dubois sert sağını rakibinin çenesine isabet ettirdi ve Lerena ilk kez düştü ve ring hakemi 8'e kadar saydı. Güney Afrikalı ayağa kalktı, mücadele etmek istedi ancak Dubois'un sert kombine yumrukları karşısında çaresiz kaldı. Dubois'dan gelen sert aparkat Güney Afrikalı boksörün kafasını neredeyse sırtına dokundurdu. Yani o derecede kafası çok sert bir şekilde geriye yaslandı, öyle diyeyim ben. Bu çevirilerde bazen böyle aksaklıklar da olabiliyor. Hani kafası arkasına yaslandı gibi çevirdim değerli arkadaşlar ben onu. O şekilde kafası sert bir pozisyon aldı. Karşılaşmanın ilk anlarında Dubois sanki vazgeçecek gibi görüntü sergiledikten sonra muhteşem bir geri dönüş yapmayı başardı. Daniel Dubois bu karşılaşmada çok güçlü bir boksör olduğunu gösterdi ancak Dubois bu haliyle çok fazla uzun mesafe kat edemeyeceğini de bir kez daha kanıtlamış oldu değerli arkadaşlar. Çünkü Lerena öyle tahmin ediyorum.
33. Sıralamadaydı diye ben o şekilde hatırlıyorum. Gelelim karşılaşma sonrasında neler konuştular, onları sizlere aktaracağım. Öncelikle Tyson Fury bir açıklamada bulundu. Önce bu geceki zafer için Tanrı'ya ve İsa'ya şükürler olsun dedi. İkinci olarak da söylemek istediğim şey, lanet olası palyaço hadi diye böyle bir bağırdı. Bunu tabii ki muhatap belli. Alexander Usyk'e gidiyordu bu laflar. Önce 94 bin kişiyle Wembley'de ve şimdi de burada 60 bin kişi var. Her birinize, kadınlara, çocuklara ve erkeklere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tanrı hepinizi korusun dedi Tyson Fury. Bu gece kendimi çok iyi hissettim. Burada Derek'in göstermiş olduğu performansa haksızlık etmek istemiyorum. O gerçek bir savaşçı ve onunla üçüncü kez karşılaşmak benim için gerçekten çok özeldi dedi. O Britanya halkının gerçek kahramanıdır. O herkes de bu geceden sonra daha da büyüdü dedi. Biz hepimiz onu çok seviyoruz. Bu arada şuraya nokta koyayım. Tyson Fury'nin çocuklarının favori boksörü de Derek Chisora'ymış değerli arkadaşlar. Onu da burada söylemiş olalım. Bu muhteşem, o dedi muhteşem bir savaşçı. Çok sıkı bir adam. Ona vurduğum sert yumrukların hemen hemen herkesi indirebilecek güçte yumruklardı. Ama o her attığım yumrukta hep karşımda ayakta durdu dedi Tyson Fury. Derek Chisora da bazı açıklamalarda bulundu. Bunlar hemen ring sonrasında yapmış oldukları açıklamalar. Öncelikle dedi hakeme teşekkür ediyorum dedi. Bir dövüşçü olarak durmak istemiyorsunuz. Kalkanınızın arkasında devam etmek istiyorsunuz. Hakem bana sorular sordu ve eğer konuşmak istemiyorsan seni maçtan çekeceğim dedi. Yani bir şeyler söylüyor Derek Chisora'ya. Chisora da cevap vermiyor veya verecek takati yok. Bana bir şeyler söyle yoksa seni maçtan çekeceğim dedi. Tyson'a da dedi çok teşekkür ediyorum dedi Derek Chisora. Ben ve Tyson biz zaten iki iyi arkadaşız. Lennox Lewis'ten sonra bir tartışmasız dünya şampiyonluğu maçı artık olmalıdır. Ben Usyk ve Fury'nin Suudi'de karşılaşmalarını umuyorum dedi. Bu da zaten hepimizin görmek istediği bir maç olacaktır. Ve Tyson'a Usyk soruldu değerli arkadaşlar. Usyk burada mı dedi. Hani Usyk de işte ring kenarındaydı. Ve Tyson nerede olduğunu bilmiyorum. Nerede dedi bu tavşan. Alexander Usyk tavşan diye bağırdı. Tavşan neredesin?
Ve bir sonrakine sen olacaksın dedi. Tabii o arada da Alexander Usyk biliyorsunuz ringe yürüdü. Orada kafa kafaya geldiler. Bir sonrakine sen olacaksın sürtük dedi. Ben ve sen bir sonrakine ikimiz, sen emici, emici diye çeviriyorum ben ancak bunu ancak o kadar kırpabiliyorum. Ben ve sen bir sonrakine birlikte olacağız dedi. Ringe çıkacağız dedi. İşte bir sürü sürtük, hakaretler. Koca bir vücutçuyu yendin ama ben bir vücutçu değilim emici dedi. Seni paramparça edeceğim. Bu daha önce bunun aynısını daha önce bir Ukraynalıya da yapmıştım. Sana da aynı şeyleri yapacağım. Seni küçük çirkin adam dedi. Şuraya bir nokta koyayım. Bu soruldu Tyson Fury'ye basın toplantısında. Bu küçük çirkin adam ifadesini çünkü ringde kullanmıştı. Tyson da orada şunu söyledi. Yani bu işte ben sadece dedi bunu o şekilde söyledim. Küçük çirkin adam olmak dedi insanlara dedi maç kaybettirmez. Eğer dedi böyle çirkin bir adam olmak insanlara maç kaybettirseydi ben bugüne kadar hiçbir şey kazanamazdım. İşte beni görüyorsunuz şişman bir domuz gibiyim, kel kafalıyım gibi. Hani bu söylediğini aslında biraz abartılı olduğunun kendi de farkına vardı. Orada da işte bakın dedi yani çirkin olan aslında benim. İşte şişmanım, kelim, şişman domuzum gibi kendi kendine bu şekilde bir açıklamada bulundu. Hadi yapalım sürtük bu karşılaşmayı dedi. O arada tabii ki Joe Joyce geldi. Joe Joyce'a yöneldi. Seninle de maç yapacağız dedi. Bir sonrakine sen de olabilirsin. Şimdi öyle gülme diye Joe Joyce'a da göndermelerde bulundu. Senin ve Usyk'in sonu benden olacak. O arada tabii ki Alexander Usyk'e bir şeyler söyledi. Dedi ki yani ne yapacaksın? Bir şey mi yapacaksın? Çünkü Alexander Usyk muhtemelen Tyson Fury'nin söylediklerinin hiçbirisini anlamamıştır arkadaşlar. Ama tahmin ediyordur az çok Tyson Fury'nin onu orada hakaret ettiğini. Böyle çok soğuk bir şekilde bakışlar atınca staring, Tyson Fury ona ne oldu, bir şey mi yapacaksın, bana neler yapabilirsin gibi. Ama tabii ki fiziki olarak herhangi bir şekilde aralarında bir olay yaşanmadı değerli arkadaşlar. Tabii bu arada yuhalama oldu Alexander Usyk'i. Çünkü İngilizler sıkıntılı biliyorsunuz. Anthony A.J. Joshua'yı iki kez domine etti Alexander Usyk. Dolayısıyla İngiliz hayranların tabii ki Alexander Usyk'e orada ülkesi bir işgal altında olmasına rağmen o sempatiyi göstermedi İngiliz hayranlar. Göstereceklerini de ben pek düşünmüyordum zaten. Ama Alexander Usyk de onları alkışladı. Dinler gibi yaptı. Bunlar asla olmuyor. Bunlar olmaz, olmamalı gibi açıklamalarda bulundu. Tabii Karşılaşma sonrasında yine bazı açıklamalarda bulundu Tyson Fury. Biz bu karşılaşmayı yapacağız dedi. Yani ben öyle tahmin ediyorum ki Alexander Usyk de dedi bu karşılaşmayı yapmak istiyor. Büyük muhtemel Orta Doğu'da, yani Suudi Arabistan'dan bahsetti veya dedi burada İngiltere'de bu karşılaşma olacak. Ben hazırım. Yani bu Şubat sonu veya Mart başı gibi biz bu karşılaşmayı yapacağız. Alexander Usyk'in de ben bu karşılaşmayı artık yapmak istediğini düşünüyorum dedi Tyson Fury değerli arkadaşlar. Tabii bu arada yine bazı açıklamalarda bulundu. Şayet bu karşılaşma olmazsa bir sonraki rakibi kesinlikle Joe Joyce olacak. Ha şunu da belirtti. Hani geçen günkü açıklamasında demişti ya, yani Alexander Usyk kim diye açıklamada bulunmuştu. Bu kez öyle bir açıklamada bulunmadı Tyson Fury. Dedi ki o bir olimpiyat madalyası olan birisi ve aynı zamanda Cruiserweight'te tartışmasız şampiyon. Ağır siklette yine çoklu kemerler şampiyonu. O dedi çok yetenekli bir boksör, çok kaygan, ters kartlı bir boksör. Amatör geçmişi çok iyi bir boksör. Ben de ondan herhangi bir şeyi almak istemiyorum. Yani şöyle söyledi aslında. Onun bu sahip olduğu yetenek ve sahip olduğu tecrübelere bir hakaret etmek istemiyorum dedi. İyi bir boksör ama dedi benim için en büyük maç Joe Joyce'la yapacağımız maç dedi. Joe Joyce da dedi çok büyük, çok ağır, boyutları büyük, çok güçlü bir boksör, dayanıklı bir boksör. Dolayısıyla bir sonraki hedefinde Tyson Fury, bunları unutmam bakın ben onu da söyleyeyim. Bir sonraki hedefinde öncelikle Alexander Usyk veya Joe Joyce veya Deontay Wilder'da olma ihtimali var. Dördüncü maça hazır olalım. Ben bunu her zaman söylüyorum zaten. Ama tabii ki yine bazı açıklamalarda bulundu. Dedi ki yani Alexander Usyk'le ben karşılaşayım. Deontay Wilder'la da dedi Joe Joyce karşılaşsın. Ama dedi ben Joe Joyce'la mutlaka karşılaşacağım dedi Tyson Fury. İşte bana böyle gelecek Tyson Fury. Ya daha doğrusu ben Tyson Fury'den bunları duymak istiyorum değerli arkadaşlar. Özellikle genç arkadaşlar. Yani biz bunları eleştiriyoruz. Bunları neden eleştiriyoruz? Çünkü kendilerine denk rakiplerle karşılaşmalarını istiyoruz. Şimdi Derek Chisora ile Tyson Fury denk miydi? Ben çok üzüldüm o karşılaşmada, onu söyleyeyim. Yani bu tür karşılaşmalarda duygusallık olmuyor ama ben orada ringde bir boksörden çok, çünkü Derek Chisora bunları söyledi. Dedi ki benim dedi amacım var. Ben dedi yani masaya çocuklarıma işte daha iyi yemek vermek, masaya bir şeyler koymak istiyorum. O nedenle bu maçı aldığını söyledi ve Tyson Fury'ye de minnettarlık duyuyor. Dolayısıyla ben o ringde aslında bir boksörden çok, ünvan kazanmak isteyen bir boksörden çok Ben bir baba gördüm arkadaşlar. Ya ben bunu gördüm, bilmiyorum. Yani zaten biliyorsunuz Teddy Atlas da bazı açıklamalarda bulunmuştu. Derek Chisora kolay pes etmeyecek. Evet, Derek Chisora kolay pes etmedi ama yapacağı bir şey yok. Öyle tahmin ediyorum, aralarında 19 santim boy farkı vardı. Neredeyse 35 santim uzanma mesafesi var. Derek Chisora zaten ikinci roundda arkadaşlar yorgunluk belirtilerini göstermeye başladı zaten. Ve çok fazla bir kilo farkı yoktu aslında Kubrat Pulev karşılaşmasından buraya kadar. Aşağı yukarı 1,5 kilo, belki de 2 kilo civarında bir fark vardı. Hani bu ağır siklette böyle 1 kilo, 1,5 kilo çok fazla önemli mi? Bana göre önemli. Hani birçok insan belki bunu önemsiz görebilir. Çünkü Tyson Fury ile aralarında 8 pound vardı. Bu da yaklaşık 3,5 kilo civarında bir kilo yapıyor ama şimdi Tyson Fury'nin boyutları ortada arkadaşlar. Dolayısıyla ben Derek Chisora'yı daha ikinci roundda Derek Chisora'nın yorgunluk belirtileri gösterdiğine şahit oldum. Zaten derin roundlarda biliyorsunuz köşesine giderken bile Derek Chisora zorlukla köşesine gidiyordu. Bunlar üzücü tabii ki ve biz Tyson Fury'yi her zaman çok daha önemli isimlerle görmeyi, bir an evvel önemli isimlerle görmek istiyoruz. Joe Joyce olabilir, Oleksandr Usyk olabilir, Andy Ruiz Jr. olabilir. Daha hızlı bir boksör, daha genç bir boksör. Çünkü Derek Chisora artık kariyerinin sonuna geldi ve Tyson Fury yine açıklamalarında şunu söyledi. Dedi ki yani Derek Chisora'nın artık dedi emekli olması gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum diye bir açıklamada bulundu. Ha, şunu da söyleyeyim. Derek Chisora ile ilgili az önce yine bir açıklama daha paylaşıldı. Devam edecekmiş Derek Chisora arkadaşlar. Demek ki vardır bir bildiği. Demek ki kendine güveniyor. Demek ki hala tankta bir şeyler var. Mücadele edecek bir enerjisi var, isteği var diye düşünüyorum. Ama yani herhangi bir şekilde bir nakit sorunu, bir para sorunu yok Derek Chisora'nın. Gayet iyi bir hayatı var, iyi bir evi var, arabası var. Artık iyi de bir parası da var. Aşağı yukarı 7,5 milyon dolar civarında da bir parası var. Son 3 yılda zaten 2019'dan bugüne kadar Derek Chisora yapmış olduğu karşılaşmalardan da önemli bir miktarda zaten para kazandı. Ama demek ki kendine güveniyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii bununla ilgili hemen şunu da belirteyim. Biz izleyeceğiz. Tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonluk karşılaşmasını biz izleyeceğiz. Oleksandr Usyk bu karşılaşmayı yapmayı çok istiyor ama tabii ki bir arada da IBF'ten Filip Hrgovic unsuru var. Filip Hrgovic kenara çekilme payını kabul etmiyor. Bakalım o karşılaşma gerçekten tartışmasız şampiyonluk mu olacak? Yoksa Oleksandr Usyk bu arada Filip Hrgović'i aradan mı çıkartacak? O arada Tyson Fury Joe Joyce'a mı yönelecek? Bunu bilemiyoruz ama ben Alexander Usyk'in kemer çıkartacağını pek düşünmüyorum değerli arkadaşlar. Ha, o son yüzleşmeyle ilgili işte kafa kafaya geldiler biliyorsunuz. Zaten büyük muhtemel Alexander Usyk o söylenenlerin hiçbirisini anlamamıştır. Ama tabii ki az çok da olsa tahmin ediyordur. Sert bakışlar, çok soğuk bakışlar attı aslında Alexander Usyk. Hani böyle kendinden çok rahat, kendinden çok emin. En sonunda da el sıkıştılar. İşte budur spor arkadaşlar. Yani o nedenle boyutlarla ilgili de bir şey söyledi Tyson Fury. Şimdi o kadar çok şey var ki bir de günün de yorgunluğu var, kusura bakmayın. Boyut dedi kazanmaz dedi karşılaşmayı. Bu arada Rocky Marciano'dan örnek verdi. Çok kısa boylu olmasına rağmen dedi ağır siklette dünya şampiyonluğu kazanmıştır. İnsanın içindeki kazanır maçı. O nedenle dedi boyutlar önemli değil. Bu bize neyi gösteriyor? Bu artık Tyson Fury'nin Alexander Usyk'i biraz daha ciddiye aldığını gösteriyor değerli arkadaşlar. Sonuç olaraktan biz şunu gördük. Derek Chisora bütün kalbini koydu ortaya. Köşesine de büyük muhtemel belki de kendisi talimat vermiştir. Kesinlikle durdurmayın, havlu atmayın diye. Bu işi hakemin bitirmesini bekledi Derek Chisora. Dolayısıyla hakemin vermiş olduğu karardan da Derek Chisora son derece memnun değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.